Kırmızı bültenle aranan Daltonlar Organize Suç Örgütü üst düzey yöneticilerinden Sinan Memi Polonya'dan, yine kırmızı bültenle aranan uyuşturucu taciri Atakan Avcı ise Bulgaristan'dan Türkiye'ye getirildi.
Yurt dışına kaçan iki azılı suçludan biri Polonya'da, diğeri Bulgaristan'da yakalanıp Türkiye'ye getirildi.
Türkiye yolunda gözleri bağlı, bilekleri plastik kelepçeliydi. Operasyon timinin yüzünde ise kar maskeleri vardı. O suçlulardan biri Daltonlar çetesi liderlerinden Sinan Memi'ydi.
Kavga vermiş halkına, baş kaldırıyorum hey varın benim farkıma.
Yeryüzünde ve gökyüzünde bizi korkutan tek güç Allah'tır. Şüphesiz ki o da bizimledir. Şayet bizi güldürmek istiyorsanız ölümle korkutun.
İstanbul'un karanlık sokaklarında yankılanan bir isim yeniden gündemde: Sinan Memi ya da bilinen adıyla Sinan Dalton. Bir dönemin medyatik ve alay konusu olmuş mafya liderlerinden biri olarak tanınan Memi, suç dünyasında yükselişinin ardından nihayet çöküşe geçti. Polonya'nın puslu şehirlerinden birinde, Tomaşov'daki bir konutta saklanırken yakalandı ve Türkiye'ye iade edildi. Ancak bu sadece bir yakalanma hikayesi değil, büyük bir suç imparatorluğunun çöküşünün başlangıcıydı. Polonya'nın Piotrków Trybunalski şehrinde Interpol'ün titiz çalışmaları sonucu Memi'nin saklandığı ev basıldı. Yapılan aramalarda kilolarca uyuşturucu ele geçirildi. Fakat operasyon yalnızca uyuşturucu ticaretiyle sınırlı değildi. Memi, Türkiye'de işlediği iki büyük cinayetin azmettiricisi olarak da aranıyordu. Ferhat Yeşilkaya ve Çağlar Temel cinayetleri. Ferhat Yeşilkaya cinayeti İstanbul'un en kanlı suç hikayelerinden biri olarak kayıtlara geçti. Daltonlar çetesinin hedef aldığı Yeşilkaya'nın infaz emrini bizzat Sinan Memi vermişti. Ancak onun suç dünyasındaki asıl dönüm noktası Çağlar Temel cinayeti oldu. Temel, Alaaddin Çakıcı'ya yakınlığıyla bilinen bir isimdi ve öldürülmesi suç dünyasında büyük bir sarsıntı yarattı. Kırmızı bültenle aranan Memi'nin Türkiye'ye iadesi konusunda Polonya yerel mahkemesi kararını verdi ve sabah saatlerinde teslimatı gerçekleştirildi. Memi, İstanbul'da iki bin yirmi üç yılında işlediği iki cinayetten aranıyordu. on Eylül iki bin yirmi üçte Çağlar Temel, iş yerinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti.
Bu suikastın ardından Alaaddin Çakıcı büyük bir üzüntü duyduğunu ifade etmişti. Ancak bu cinayet yalnızca bir kişinin öldürülmesi değil, suç dünyasında yeni bir dengenin kurulması anlamına geliyordu. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı araştırmalar, cinayetin azmettiricisinin Osman mahlasını kullanan Boran Deniz olduğunu ortaya çıkardı. Sinan Memi bu cinayetle birlikte suç dünyasında daha da yükseldi. Ancak aynı zamanda birçok kişinin hedefi haline geldi. Daltonlardan ayrılık ve yeni çete. Sinan Memi, Daltonlar çetesinden ayrıldıktan sonra Haşhaşiler ya da Bulut Kardeşler adında yeni bir suç örgütü kurdu. Bu çete bazı devlet erkanına yakınlığıyla biliniyordu. Memi, gücünü göstermek amacıyla bir iş insanını tehdit ederek "Sana on milyon Türk lirası ceza kestim. Ödemezsen seni ve aileni İstanbul'da barındırmam" diyerek gözdağı verdi. Bu tehdit onun suç dünyasındaki nüfuzunu ve acımasızlığını bir kez daha gözler önüne serdi. Ancak Memi, ulusal ve uluslararası seviyede kırmızı bültenle aranıyordu. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma, tasarlayarak öldürme, uyuşturucu ticareti gibi on ayrı suçtan dolayı yirmi farklı yakalama emri çıkarılmıştı. Polonya'da yakalanması Türk yetkililer için büyük bir zaferdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Memi'nin Türkiye'ye iade edildiğini duyurdu. Aynı zamanda uyuşturucu kaçakçısı Atakan Avcı'nın da Bulgaristan'dan Türkiye'ye teslim edildiğini belirtti. Ferhat Yeşilkaya cinayeti. Sinan Memi'nin suç dünyasında adını duyurduğu ilk büyük olay Ferhat Yeşilkaya cinayetiydi. Olay Sarıyer Zekeriya köyde bir otomobil alım-satım iş yerinde gerçekleşti. İddiaya göre aralarında anlaşmazlık bulunan üç kişi tartışmaya başladı. Tartışma kavgaya dönüştü ve içlerinden biri silahını çekerek ateş açtı. Ferhat Yeşilkaya başından vurularak hayatını kaybederken Bedirhan Pamuk ağır yaralandı. Saldırgan olay yerinde silahını bırakarak kaçtı. Jandarma ekipleri saldırganı yakalamak için geniş çaplı bir operasyon başlattı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ağır yaralanan Pamuk'u hastaneye kaldırdı. Ancak Yeşilkaya olay yerinde hayatını kaybetti. Olayın ardından Sarıyer İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri iş yerinde saatlerce inceleme yaptı. Silah ve kovanlar delil torbalarına konularak incelenmek üzere götürüldü. Yeşilkaya'nın cenazesi ise Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Suç İmparatorluğu'nun sonu. Sinan Memi bugüne kadar Paynır Sinan, Dalton Şabo, Serhat Azat gibi farklı mahlaslar kullanarak suç dünyasında varlığını sürdürdü. Oto hırsızlığından uyuşturucu ticaretine, cinayetlerden çete liderliğine kadar uzanan karanlık bir geçmişe sahipti. Ancak şimdi Polonya'dan iade edilmiş ve Türk adaletine teslim edilmiş durumda. Bu hikaye yalnızca bir suçlunun yakalanışı değil, İstanbul'un derinliklerinde filizlenen bir suç imparatorluğunun çöküşüydü. Peki Sinan Memi'nin yakalanışı suç dünyasında yeni bir dönemin başlangıcı mı olacak, yoksa bu daha büyük bir karanlığın habercisi mi? İstanbul'un karanlık sokakları bu sorunun cevabını bekliyor.
Bu videonun amacı kesinlikle kimseyi bu tür hayatlara özenmeye teşvik etmek değil. Aksine bu olaylardan ders alarak şiddetten ve suçtan uzak durmanın önemini vurgulamaktır. Hepimiz bu tür olayların yıkıcı etkilerinden ibret almalı ve çevremizdeki insanları da benzer yanlışlardan korumaya çalışmalıyız. Bu videoyu hazırlarken büyük emek verdik. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi konuyu ele almamızı isterseniz lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi ve sağlıklı günler dileriz.